Merhaba arkadaşlar, Teknik Ekip YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarımızda olması gereken on bir adet ücretsiz açık kaynaklı programı göstereceğim. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, burada indirmiş olduğumuz on bir adet programın, e, listesi mevcut. Ben indirme linklerini videonun altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan linkler üzerinden giriş yaparak bu programların hepsini indirip kurabilirsiniz. Dilerseniz programlarımızın ne işe yaradığına dair anlatımımıza geçelim. Birinci sırada Everything programımız var. Bu program Windows'un arama özelliğinden yüz kat daha hızlı dosya bulma aracı. Hemen programımızı açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi eğer Windows'ta aramamız gereken, kaybettiğimiz bir program varsa, bir dosyamız varsa buradan herhangi bir şey yazmanız yeterli. Fotoğraf yazalım mesela. Burada bütün fotoğraflar, bilgisayarın içerisinde bulunan bütün fotoğraflar karşımıza çıkıyor. Bunu Windows'ta çok daha yavaş yaptığı için böyle alternatif bir program ortaya çıkmış. Günlük bilgisayar kullanımınızda işinize yarayacak birinci programımız. Evet, listenin ikinci programı ShareX. Bu da ekran kaydı, ekran fo-, e, görüntüsü almamızı, yani burada belirttiği üzere, e, C T R L Print Screen bölgeyi yakalar, Print Screen tüm ekranı yakalar, Alt Print Screen aktif pencereyi yakalar. Yani aktif pencere dediğimiz şu pencereyi yakalamamıza, buraya tıkladığımızda, bu tuş kombinasyonunu tıkladığımızda aktif pencereyi yakalamış oluruz. Ee, Shift Print Screen ekran kaydetme, başlat ve durdur seçeneği. C T R L Shift Print Screen ekran kaydetme, GIF şeklinde başlat veya durdur seçeneği. Böyle işlevsel küçük bir program. Evet, şimdi listenin üçüncü sırasında Sumatra P D F. Normalde P D F uygulamalarında, e, birçok uygulama var. Ancak, e, diğerleri biraz daha ücretli programlar. Bu tamamen açık kaynak ve ücretsiz P D F dosyalarınızı açma programı. E, vermiş olduğum linkte zaten mevcut Sumatra P D F. Buradan belgeyi aç dediğimizde bilgisayarın üzerindeki P D F'lerinizi çok kolay bir şekilde buradan açabilirsiniz. Hemen hızlıca listenin dördüncü programına geçiyoruz. E, takdir edersiniz ki zip açma programlarında en çok bilinen, kullanılan program WinRAR. Bu, e, onun ücretsiz açık kaynaklı programı. WinRAR programına ücretsiz olarak çıkmış. Bu da, e, aynı şekilde ziplenmiş, sıkıştırılmış tüm dosyalarınızı açmanıza yarar. E, ben çok aktif bir şekilde kullandığım bir program. Tavsiye ederim kesinlikle. Bu da bu şekilde. Hemen listenin beşinci sırasında LibreOffice. Bu da tabii ki Office programları arasında ücretsiz seçenek olarak kullanılabilecek program. Burada bütün hepsi mevcut. E, Draw çizimi, Impress sunum, yani PowerPoint şeklinde, e, hesap tablosu, bu da Excel oluyor gördüğünüz gibi. Bunlar tamamen ücretsiz açık kaynaklı programlar. V L C var sıradaki programımızda. V L C'de videolarınızı açabileceğiniz bir ortam oynatıcısı. Birçok, e, video formatını da destekliyor. Benim de bunu aktif olarak kullandığım bir program. Tamamen ücretsiz ve açık kaynaklı bir programdır. Listenin yedinci sırasında Notepad Plus var. Notepad Plus, burada not tutabilirsiniz. Ee, yazılımcı arkadaşlar Notepad Plus'ı iyi bilirler. Yazılıma yeni başlayan arkadaşlar Notepad Plus ile H T M L kodları burada düzenleyip kaydedebilirler. Onun için de çok işlevsel kullanılan bir programdır. Tamamen açık kaynaklı ve ücretsizdir. Tree Size Free. Bu da Tree Size Free'yi hemen listeye aşağıya alalım. Disk alanını hızlı bir şekilde taramanızı sağlar. Mesela buradan örneğin bir klasör seçelim. Burada yani mesela ben Program Files, e, C'yi seçtim. Burada en çok hangi alanlarda ne kadar kullanım var yüzde şeklinde belirtiyor. Hangi dosya ne kadar yer tutuyor, bunu tek bir ekranda görebilmenizi sağlayan bir programdır. dokuzuncu sırasında listenin Lively Wallpaper var. Bu program da çok, e, işlevsel bir program. Özellikle formatlardan sonra, e, ekran için koyabileceğiniz hareketli duvar kağıtlarını buralardan indirebilirsiniz.
Örneğin doğa yazalım buraya. Kütüphanede doğa fotoğrafları. Örneğin Matrix Rain isimli bir kütüphanede hazırda. Mesela burada hangi ekranda yapmanızı seçebiliyorsunuz, yapmak istediğinizi. Mesela ben bu ekranda Matrix'in böyle kayan yazı efektini, normalde burada galeride e, şu anda çıkmadı. Bir sürü ücretsiz wallpaper bulabileceğiniz bir program. Hemen listenin onuncu sırasına geçiyoruz. Auto Hotkey Dash. Bu da e, klavyenizde herhangi bir kısa yol tanımlamanızı sağlayan bir program. Buradan New Script diyerek açmak istediğiniz programı, tek bir tuşla açmak istediğiniz programı buradan seçebilirsiniz. Bunu Create dediğimizde e, tek bir tuşla açabileceğiniz kombinasyonu belirliyorsunuz. Hemen listenin on birinci sırasına geçelim. BleachBit. Bu programda sistem temizliği yapmanızı sağlayan bir programdır. Yani bilgisayarınızda biriken geçici ön bellek dosyaları, mesela Adobe Reader, derin tarama, buradaki biriken e, geçmiş dosyalarınızı, yani işe yaramayan tüm dosyaları ön bellekten silip bilgisayarınızdaki hafızanızı tekrar eski haline getirmek için kullanılan bir programdır. Evet, bu söylediğimiz programların tamamı ücretsiz, açık kaynaklı ve indirme linklerini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Evet, bir teknik ekip videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere.